Merhabalar dostlar, 4 Ekim 2024 15.37 Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Seçimle gelen seçimle gider gibi arkadaşlar, haberle gelen haberle gitti gibi oluyor. Allah hissedekilere sabır versin. Bağlı ortaklığımızın faaliyetleri hakkında arkadaşlar. Bakın haber aslında şöyle. Mart ayındaki zaten burada yazıyor arkadaşlar. Haberle beraber Mart ayında hisse yaklaşık 3-4 kat arttı arkadaşlar. Baktığımızda 47,5 liraya kadar çıktı hisse yaklaşık 10 liralardan. Bakın 3-4 kattan fazla bile arttı arkadaşlar ama haber neydi? Şimdi olayı ben size hemen özetleyeyim. Bak bunlar 25 Mart'ta bir haber yayınladılar. Dediler ki Joyce Elektrik Araç Teknoloji Anonim Şirketi'nin %75 hissesini satın aldık. Bu satın alma ile birlikte işte araba üreteceğiz, bilmem ne yapacağız, işte lansman bir sürü kamuoyuna duyuru yapmışlardı arkadaşlar 2 Nisan'da da bununla ilgili. Şimdi birleşme süreci bittikten sonra işte ne demişler? Depolama arkadaşlar, depolama teknolojiyle ilgili de bir daha doğrusu üretim, lojistik ve depolama AŞ bünyesinde yürütecek kamuoyuna paylaşmışlar bu yüksek teknolojik araba üretimini. Fakat 7 Temmuz'da yürürlüğe giren işte elektrikli araçla ilgili olarak yürürlüğe giren regülasyon ve oluşan ek vergiler sebebiyle ve hali hazırdaki üretim sürecinin değerlendirilmesi sonucunda elektrikli araç projesinin ve bağlantılı yatırımın devam ettirilmesinin ekonomik açıdan karlı olmayacağı değerlendirilmiş ve bu yöndeki çalışmalarımız sonlandırılmıştır. Bakın ara verilmiştir demiyor arkadaşlar, sonlandırılmıştır diyor. Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım AŞ olarak global ölçekte yapay zeka ve teknoloji ürün gruplarımızın geliştirilmesi için çalışmalarımıza ve tarımsal üretim, gıda üretimi alanlarındaki yatırımımıza kesintisiz devam edecektir. Bakın arkadaşlar, bu haberle beraber hisse o kadar hızlı çıktı ki yaklaşık bir ay, 1,5 ayda arkadaşlar bir anda 47,5 liralar gördü 10 liralardan ve şimdi de arkadaşlar 13 lira 59 kuruş ve tavanda pardon özür dilerim tabanda arkadaşlar, tabana yapıştı. İnşallah halka arz fiyatına <laughs> gelmez arkadaşlar. Yani gelirse de çok üzülürüm. Allah yardımcılar olsun bu hissede olanların. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.